Nitroxtec Konteyner tipi gaz üretim sistemleri. Nitroxtec, endüstriyel tesisler için özel olarak geliştirdiği konteyner tipi gaz üretim sistemleriyle mobilite, hız ve enerji verimliliğini bir arada sunar. ISO standartlarında 10 fit, 20 fit veya 40 fit çelik konteynerlere monte edilen bu sistemler, kompresör, hava kurutucu, filtreleme üniteleri, PSA veya membran tip azot jeneratörü, hava tankları ve PLC kontrollü otomasyon sistemi dahil olmak üzere tüm ekipmanları tek bir taşınabilir ünite içerisinde barındırır. Bu sayede sahada herhangi bir bina veya özel altyapı gerektirmeden yalnızca birkaç saat içinde devreye alınabilir. Konteyner sistemlerinin dış ortam koşullarına dayanıklı yapısı onları maden sahaları, inşaat alanları, lazer kesim tesisleri ve uzak endüstriyel bölgeler gibi zorlu uygulamalar için ideal hale getirir. Forklift veya vinç yardımıyla kolaylıkla taşınabilir ve farklı projelerde yeniden kullanılabilir. Bu yapı yatırım ve kurulum maliyetlerini düşürürken üretim sürekliliğini garanti altına alır. İsteğe bağlı olarak gürültü izolasyonu, ısıtma soğutma sistemleri, SCADA tabanlı uzaktan izleme ve Exproof donanımlar gibi özel konfigürasyonlarla da özelleştirilebilir. Nitroxtec Konteyner azot üretim sistemleri sadece kompakt yapı değil, aynı zamanda gelişmiş sensör teknolojileriyle de donatılmıştır. Bu sensörler sayesinde sistemin performansı, güvenliği ve üretim kalitesi sürekli olarak izlenir. PSA azot jeneratör çıkışında yer alan yüksek hassasiyetli oksijen sensörü, üretilen azot gazının saflığını anlık olarak ölçer. %95'ten %99,9999'a 1 ppm kadar saflık aralığında sürekli kalite kontrol sağlar. Kompresör hattı ve jeneratör çıkışında konumlandırılmış flowmetre sensörleri, sistemdeki hava ve azot akışını hassas şekilde izler. Bu sayede enerji verimliliği, azot tüketimi ve sistem performansı analiz edilebilir. Sistemde kullanılan dew point sensörü, özellikle azot jeneratörüne giren basınçlı havanın nem seviyesini ölçmek amacıyla yerleştirilmiştir. Bu sayede sistem, yoğuşma, korozyon ve adsorban verim kaybı gibi nem kaynaklı zararlardan korunur. Hava kalitesinin ISO 8573-1'e 2010 standartlarına uygun kalmasını sağlar ve uzun ömürlü, güvenli üretimin temel taşını oluşturur.
Tüm sensör verileri PLC tabanlı otomasyon sistemi üzerinden merkezi olarak toplanır ve kullanıcı dostu HMI paneli üzerinden görselleştirilir. Ayrıca sistem Modbus TCP/IP protokolü üzerinden SCADA yazılımlarına bağlanabilir ve uzaktan izleme yapılabilir. Operatörler, alarm geçmişi, bakım bildirimleri, üretim miktarları, saflık seviyesi ve enerji tüketimi gibi kritik parametreleri anlık olarak takip edebilir. Nitroxtec, konteyner tipi gaz üretim sistemleriyle modern endüstriyel ihtiyaçlara hızlı, güvenli ve sürdürülebilir çözümler sunar. Yerinde üretim avantajı, taşınabilir yapı ve akıllı kontrol sistemi sayesinde operasyonel mükemmelliği sahaya taşır. Nitroxtec'le verimliliğe yatırım yapın.